Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimizde bir göstergeler sistemi olan dilin, yargı bildiren en küçük birimi olan cümle konusunu işleyeceğiz. Cümlenin ne olduğunu görecek, hangi ögelerden oluştuğunu öğreneceğiz. Cümlenin en önemli ögesi, cümledeki yargıyı iletme görevini yüklenen bir iş, oluş, hareket veya durum bildiren yüklemdir. Kelime ve kelime grupları yüklem olmadan tam bir anlam ifade edemez ve cümleye dönüşemez. Şimdi örnek bir metin üzerinde yüklemin yeri ve önemini görelim. Evin arka penceresine koştum. Üzümcü tepeye varmıştı. Yolun kenarındaki kayanın üstüne küfesini koydu. Ellerini belindeki kızıl kuşağın ön tarafına soktu. Açık göğsü, çıplak sert baldırlarıyla bir kuvvet abidesi vaziyetinde durdu. Ahmet Hikmet Müftüoğlu'nun Üzümcü adlı hikayesinden alınan bu metinde, kırmızı renkle gösterilen kelimeler olmasaydı, yazar duygu ve düşüncelerini, gözlem ve izlenimlerini tam olarak anlatabilir miydi? Elbette anlatamazdı. Parçadan koştum, varmıştı, koydu gibi yargı bildiren kelimeleri çıkardığımızda parça, evin arka penceresine, üzümcü tepeye, yolun kenarındaki kayanın üstüne küfesini şeklinde bir anlam ifade etmeyen kelime yığınına dönüşür. Sevgili öğrenciler, sözlü ve yazılı iletişimin temel aracıdır cümle. Cümlenin olmazsa olmazıysa yüklemdir. Kelimeler yüklem olmadan duygu ve düşüncelerimizi tam olarak iletemez. Evin arka penceresine koştum. Üzümcü tepeye varmıştı. Yolun kenarındaki kayanın üstüne küfesini koydu. Örneklerinde olduğu gibi bir duyguyu, bir düşünceyi, bir yargıyı, bir dileği tam olarak anlatan kelime ya da kelime dizisine cümle denir. Örneğin evin arka penceresine söz öbeği, koştum kelimesi olmadan anlamca bir şey ifade etmemektedir. Bu söz öbeği, hareket bildiren ve yüklem görevinde kullanılan koştum kelimesi sayesinde anlamsal bir bütünlük kazanmakta ve cümleye dönüşmektedir. Gördüğünüz gibi kelime ya da kelime gruplarının yargı bildiren bir cümleye dönüşmesi yüklem sayesinde olmaktadır. Sevgili öğrenciler, cümleyi oluşturan her kelime ya da kelime grubunun cümlede ayrı bir görevi vardır. Şimdi duygu ve düşüncelerimizi, dilek ve isteklerimizi iletmede görev alan kelime ve kelime gruplarını görelim. İhtiyar üzümcü, yolun kenarındaki kayanın üstüne küfesini koydu cümlesinde, koydu kelimesi yapılan işi belirtiyor. Bu cümlede işi yapan ihtiyar üzümcüdür. Yolun kenarındaki kayanın üstüne söz öbeği, işi yapan ihtiyar üzümcünün yöneldiği varlıktır. Küfesini kelimesi ise ihtiyar üzümcünün yaptığı işten etkilenen varlığı göstermektedir.
Bir iş, oluş ve hareketi iletmekte farklı görevler üstlenen bu kelime ve kelime gruplarının her biri ayrı birer cümle ögesidir.
Bu cümlede yüklem görevinde olan koydu kelimesiyle nesne görevinde kullanılan küfesini kelimesi tek bir sözcükten oluşmaktadır. Yüklemde bildirilen işi yapan ve özne görevinde kullanılan ihtiyar üzümcü ile dolaylı tümleç görevinde kullanılan yolun kenarındaki kayanın üstüne ise kelime grubundan oluşmaktadır. Sevgili öğrenciler, bir duyguyu, bir düşünceyi, bir yargıyı, bir dileği tam olarak anlatan kelime ya da kelime dizisine cümle denildiğini öğrenmiştik. Anlatmak istediğimiz duygunun yoğunluğuna göre bazı cümleler çok uzun olabilir. Kimi cümleler de tek bir kelimeden oluşabilir. Örneğin aldım, baktım, konuştuk, anlaştık, iyiyim, hastayım cümleleri tek bir kelimeden oluşmaktadır.
Tek başına iş, oluş, hareket ya da haber bildirme yeterliliğine sahip olan tüm kelimeler cümle olabilir.
Sevgili öğrenciler, bir cümlede mutlaka yapılan bir iş ve bu işi yapan bir özne vardır. Şimdi bir cümlenin olmazsa olmazı olan temel ögelerini, yani özne ve yüklemi görelim. Ardından cümlenin yardımcı ögelerini işleyeceğiz. Örneğin, üzümcü tepeye varmıştı cümlesinde yargı bildiren ve çekimli fiil olan varmıştı kelimesi yüklemdir. Bu cümledeki işi yapan kişiyi bulmak için yükleme kim sorusunu yöneltmeliyiz. Bu soru bize bu cümlede özne görevinde kullanılan kelimeyi, yani üzümcüyü bulduracaktır. Cümle ögelerini bulurken tüm sorularımızı yükleme yöneltmemiz gerektiğini unutmamalıyız. Üzümler yere döküldü cümlesinde ise yüklem yargı bildiren döküldü kelimesidir. Bu cümlede özneyi bulmak için yükleme dökülen ne sorusunu yöneltmeliyiz. Sorunun cevabı olan üzümler bu cümlenin öznesidir. Sevgili öğrenciler, bir iş, oluş, hareket bildiren tüm kelimeler ve kelime grupları cümlede yüklem olabilir. Yani yüklem çekimli bir fiil olabileceği gibi isim soylu bir kelime ya da kelime grubu da olabilir.
Örneğin, evimiz sokağın sonundaydı cümlesinin yüklemi olan sokağın sonundaydı kelime öbeği bir isim tamlamasıdır.
Yüklemin kolayca anlaşılabildiği bazı cümlelerde, atasözlerinde, ilanlarda ve soru cümlelerine verilen karşılıklarda bazen yüklem söylenmez. Örneğin, Ö S S'ye bu yıl mı gireceksin sorusuna bu yıl karşılığı verildiğinde biz bu cevabı bu yıl gireceğim biçiminde yüklemi söylenmiş gibi algılarız. Elmayı çayıra, armudu bayıra atasözünde yüklem söylenmemiştir. Ama biz bu sözleri yüklemi varmış gibi algılar, cümleyi zihnimizde elmayı çayıra, armudu bayıra dikmeli biçiminde tamamlarız. Sevgili öğrenciler, bir yerde yapılan bir iş varsa orada mutlaka o işi yapan bir varlığın, yani öznenin olduğunu söylemiştik.
Örneğin, Murat bütün gün evde ders çalıştı cümlesinin öznesini bulmak için yükleme, kim ders çalıştı sorusunu yöneltmemiz gerekir. Ders çalışma eylemini gerçekleştiren Murat bu cümlede özne görevinde kullanılmıştır. Sevgili öğrenciler, özne deyince sadece insanları ya da canlı varlıkları algılamamak gerekir. Canlı cansız, soyut somut her varlık cümlede özne görevinde kullanılabilir. Örneğin akşamdan beri yağan kar İstanbul'u etkisi altına aldı cümlesinin öznesi cansız bir varlık olan akşamdan beri yağan kardır. Soyut bir kavram olan sevgi kelimesi de sevgi insanlar arasında köprüler kurar cümlesinde özne görevinde kullanılmıştır. Yargı bildiren kelime ya da kelime gruplarına yüklem diyoruz.
Yüklemde bildirilen işi yapan ya da yüklemin bildirdiği oluş ve durumla ilgili olan kişi, varlık ya da kavrama ise özne diyoruz.
Sevgili öğrenciler, yüklemdeki işi yapan ya da yüklemin bildirdiği durumla ilgili olan özneleri gerçek özne olarak adlandırıyoruz. Şöminedeki odunlar çıtır çıtır yanıyordu cümlesinde üzerinde yanma eylemi gerçekleşen şöminedeki odunlar gerçek öznedir.
Gölün suları yağmur yağmadığı için bir hayli azalmıştı cümlesinde de azalma eylemiyle ilgili olan gölün suları gerçek öznedir.
Sevgili öğrenciler, bazı cümlelerde özne açık bir şekilde geçmeyebilir. Cümlede herhangi bir sözcükle belirtilmeyen öznelere gizli özne diyoruz. Bu tür cümlelerde öznenin kim ya da ne olduğunu yüklemin çekiminden anlıyoruz. Örneğin, bütün gün seni bekledim cümlesinde özne açık bir şekilde geçmemektedir. Bu cümlede bekleme eylemi yapan kişinin yani öznenin kim olduğunu yüklem olan bekledim fiilindeki birinci tekil şahıs ekinden anlıyoruz. Ben bu cümlenin gizli öznesidir. Gerçek özne ve gizli özne dışında cümlede kullanılan bir özne daha var. Sözde özne.
Örneğin, tarla zararlı otlardan temizlendi cümlesindeki tarla temizleme eylemini yapan gerçek bir özne değildir. Tarla temizleme işinin üzerinde gerçekleştiği, yani yapılan işten etkilenen ögedir. Bu tür öznelere ise sözde özne diyoruz. Aslında tarlayı zararlı otlardan temizleyen insandır.
Bütün şehir bayraklarla süslendi cümlesinde de bayraklarla süslenen bütün şehir sözde özne görevinde kullanılmıştır. Çünkü bu cümledeki süsleme eylemini yapan şehir değil, insandır. Bütün şehir süsleme eyleminin üzerinde gerçekleştiği ögedir. Dolayısıyla bu cümlede bütün şehir sözde özne görevinde kullanılmıştır. Yüklemde bildirilen işi bizzat yapmadığı halde yapıyormuş gibi gözüken ve yüklemde bildirilen işten etkilenen ögelere sözde özne diyoruz.
Özneyi bulmak için yükleme, insanlar için kim ve kimler, varlıklar içinse ne ve neler sorularını yöneltmeliyiz. Örneğin otobüs biraz önce geçti cümlesinde özneyi bulmak için yükleme ne geçti diye sormalıyız. Melih maçın ikinci yarısında oyundan çıktı cümlesinde ise özneyi bulmak için yükleme oyundan çıkan kim sorusunu yöneltmeliyiz. Sevgili öğrenciler, buraya kadar her cümle kuruluşunda gizli ya da açık mutlaka bulunması gereken iki temel ögeyi, yüklem ve özneyi gördük. Ama her cümle sadece yüklem ve özneden oluşmaz. Bu iki temel öge dışında cümlede başka ögeler de bulunur. Babam gitti cümlesi sadece özne ve yüklemden oluşuyor. Bu cümlede babanın ne zaman, nereye, nasıl gittiği belirtilmemiş. Bu soruların cevapları cümleye eklendiğinde başka ögeler ortaya çıkmakta. Babam bugün işe yürüyerek gitti cümlesinde olduğu gibi. Sevgili öğrenciler, özne ve yüklemin cümlenin temel ögesi olduğunu söylemiştik. Cümlede temel ögeler dışında bazı ögeler bulunur. Yükleme değişik anlamlar katarak cümlenin anlamını belirgin kılan ögelere yardımcı ögeler diyoruz. Cümlede yardımcı ögeler nesne, dolaylı tümleç ve zarf tümlecinden oluşur. Şimdi sırayla bu ögeleri görelim. Hepinizin bildiği gibi fiiller, diğer bir deyişle eylemler, iş, oluş, hareket bildiren sözcüklerdir. İş bildiren fiiller yüklem olduğunda cümlede nesne de bulunur. Örneğin kırmak, almak gibi sözcükler iş bildiren eylemlerdir. Bu tür eylemlerin yüklem olduğu cümlelerde belirtilen işten etkilenen bir nesne vardır. Cümlede nesneyi bulmak için yükleme ne ya da neyi sorusunu yöneltiriz. Örneğin küçük kız porselen tabağı kırdı cümlesinde nesneyi bulmak için yükleme küçük kız neyi kırdı diye sormalıyız.
Babam yeni bir takım elbise almış cümlesinde ise nesneyi bulmak için yükleme babam ne almış diye sorarız.
Sevgili öğrenciler, bütün soyut kavramlar ve somut varlıklar, kelime ve kelime grupları cümlede nesne görevinde kullanılabilir. Örneğin, o saman altından su yürütmeyi iyi bilir cümlesinin nesnesi, deyim olan saman altından su yürütmeyi söz öbeğidir.
O günlerde cepheden sevindirici haberler alıyorduk cümlesinin nesnesini bulmak için yükleme ne alıyorduk diye sorduğumuzda karşımıza soyut bir kavram olan sevindirici haberler söz öbeği çıkacaktır.
Sevgili öğrenciler, nesneler belirtili ve belirtisiz olmak üzere ikiye ayrılır. Şimdi belirtili nesne ile belirtisiz nesne arasındaki farkı anlamak için yemek sözcüğünü iki ayrı cümlede nesne görevinde kullanalım. Annem yemek pişirdi cümlesinde yemek sözcüğü genel bir anlam taşıyor. Bu nedenle bu cümledeki yemek sözcüğü belirtisiz nesnedir. Belirtisiz nesnenin yükleme yöneltilen ne, neler soruları ile bulunduğunu unutmayalım.
Değerli izleyenler, şimdi de yemek sözcüğünü başka bir cümlede, yemeği biçiminde kullanalım. Bakalım yemek sözcüğünün cümledeki görevi değişecek mi? Annem dün pişirdiği yemeği ısıttı cümlesindeki yemek artık genel anlamlı bir yemek değildir. Burada daha önce pişirilen belirli bir yemekten söz ediliyor. Bu nedenle bu cümledeki dün pişirdiği yemeği söz öbeği belirtili nesnedir. Belirtili nesneleri bulmak için yükleme neyi, neleri, kimi, kimleri sorularından birini yöneltmeliyiz.
O günden sonra Hasan'ı hiçbir yerde görmedik cümlesinin nesnesini bulmak için yükleme, kimi görmedik diye sorarız. Bu sorunun cevabı olan Hasan'ı kelimesi cümlede belirtili nesne görevinde kullanılmıştır.
Doğup büyüdüğüm bu şehri çok özlemiştim cümlesinin nesnesi ise neyi sorusunun karşılığı olan doğup büyüdüğüm bu şehri söz öbeğidir. Belirtili nesneler şehri kelimesinde olduğu gibi mutlaka ismin belirtme halekini alır. Cümlede kullanılan bir başka yardımcı öge ise yer tamlayıcısı diye de adlandırılan dolaylı tümleçtir sevgili öğrenciler. Dolaylı tümleçler cümlenin yüklemine yönelme, bulunma ve ayrılma gibi değişik anlamlar kazandırır. Yeni evlerine yarın taşınacaklarmış cümlesindeki yeni evlerine söz öbeği cümleye yönelme anlamı katmaktadır.
Arkadaşını bahçede bekleyebilirsin cümlesindeki bahçede sözcüğü cümleye bulunma anlamı katıyor.
İşten bu saatlerde çıkar cümlesindeki işten sözcüğü ise cümleye ayrılma anlamı katan bir dolaylı tümleçtir. Dolaylı tümleçleri yükleme yönelteceğimiz neye, nereye, kime, neyde, nerede, kimde, neyden, nereden, kimden sorularıyla bulabiliriz. Bu sorulardan bazıları yönelme, bazıları bulunma, bazıları da ayrılma bildirmektedir. Örneğin bu eşyaları evden terminale bu çantada taşıdık cümlesinde taşıdık yüklemine sorulan nereden sorusunun cevabı olan evden kelimesi ayrılma anlamı taşıyan bir dolaylı tümleçtir. Nereye sorusunun cevabı olan terminale kelimesi yönelme bildirmekte, neyde sorusunun cevabı olan bu çantada ise bulunma anlamı içermektedir. Değerli öğrenciler, yardımcı ögelerle ilgili göreceğimiz son konumuz zarf tümleci. Zarf tümleçleri cümlenin yüklemini zaman, durum, ölçü, yer yön, neden ve soru yönüyle tamamlayan ögelerdir. Bunu bana dün söyledi cümlesinde ne zaman söyledi sorusunun cevabı olan dün kelimesi cümleye zaman anlamı katan bir zarf tümlecidir.
Soruları kolayca çözdük cümlesinde nasıl çözdük sorusunun karşılığı olan kolayca sözcüğü yüklemi durum yönünden etkilemektedir.
Ankara'da bir hafta kalacaklarmış cümlesinde ne kadar kalacaklarmış sorusunun karşılığı olan bir hafta sözü ölçü bildirmektedir.
Susuzluktan dudakları çatlamış cümlesindeki susuzluktan sözcüğü niçin anlamındaki neden sorusunun cevabıdır ve sebep bildiren bir zarf tümlecidir.
Sevgili öğrenciler, cümle ögeleri bulunurken önce yüklem tespit edilir. Ardından özne ve varsa nesne bulunur. Dolaylı tümleç ve zarf tümlecini ise bu ögeleri tespit ettikten sonra bulmalıyız. Önce cümle ögelerini bulmak için yükleme sorduğumuz soruları hatırlayalım. Ardından da örnek birkaç cümle çözümlemesi yapalım. Özneyi bulmak için yükleme kim ve ne sorusunu yöneltiyoruz. Belirtisiz nesneyi bulmak için yükleme ne ve neler, belirtili nesneyi bulmak içinse neyi ve kimi sorularını sorarız. Dolaylı tümleci bulmak için yükleme neye, nereye, kime, neyde, nerede, kimde, neyden, nereden, kimden sorularını yöneltiriz. Yükleme yönelteceğimiz nasıl, ne zaman, ne kadar, neden sorularıyla da zarf tümlecini bulabiliriz. Ayşe elmaları özenle seçiyordu cümlesinde yargı bildiren ve çekimli bir fiil olan seçiyordu yüklemdir. Yükleme kim seçiyordu diye sorduğumuzda özne olan Ayşe'yi buluruz. Yükleme soracağımız Ayşe neyi seçiyordu sorusu bizim belirtili nesneyi yani sepetteki elmaları bulmamızı sağlayacaktır. Yükleme Ayşe sepetteki elmaları nasıl seçiyordu diye sorduğumuzda ise zarf tümleci olan özenle sözcüğüne ulaşırız. Saatler geçtikçe yollara mahzun bir ıssızlık çöküyordu cümlesinin yüklemi çekimli bir fiil olan çöküyordu sözcüğüdür. Bu cümlede özneyi bulmak için ne sorusunu kullanmalı ve yükleme ne çöküyordu diye sormalıyız. Bu soru bizim özne olan mahzun bir ıssızlık söz öbeğini bulmamızı sağlayacaktır. Yükleme nereye mahzun bir ıssızlık çöküyordu diye sorduğumuzda cümlenin dolaylı tümlecini buluruz. Yollara sözcüğü bu cümlede dolaylı tümleç görevinde kullanılmıştır. Yükleme sorduğumuz ne zaman sorusuyla da zarf tümleci olan saatler geçtikçeyi bulabiliriz. Değerli izleyenler, bu programımızda cümleyi ve cümle ögelerini öğrendik. Hepinize başarılı çalışmalar, sağlıklı günler diliyoruz. Hoşçakalın.